Arkadaşlar selam. Bugün en eğlenceli Sonic oyununu oynuyoruz. Hangisini seçeceğim? Tamam, bunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, bunu seçeyim. Ee, bunu seçeyim bakayım. Oynayalım. Bir dakika. Sen bilirsin ha. Arkadaşlar. Şimdi evet, işi bitmek üzere. Hadi şu özelliği bir türlü kullanamıyorum. Heh. E şimdi ne oluyor ya? Arkadaşlar bir şey oluyor. Bir dakika geliyor. Arkadaşlar geldi, şu an başka bir turdayım galiba. Üf, ey. Eh. Sen isterim bunu al ben al. Seni yeneceğim Sonic. Süper Sonic neden olamıyorum? Eh. Eh, yes, işin bitti senin. Heh. Arkadaş özellik kullanamıyorum. E, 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 ah, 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 ah.
Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şunu oynayacağız. Bunlara bak. Evet arkadaşlar. Şu an hangi ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaydımızı şimdi başlattık. Yenemez miyiz? Neyse arkadaşlar, şimdi hmm, bu turları da oynayalım. Uzay boşluğundayız ha? Eggman beni asla yenemezsin. Farkında değilim Sonic. Seni yenerim. Ama nasıl yapıyorsun sen bunu? Allah'ım. Bir Dark formuna geçtim. Şimdi senin işini bitireceğim. Gel buraya Sonic. Bir hareket etmeme izin versen. Hı. Hadi ama. Öldüm. Arkadaşlar ben öldüm. Bir dakika. Artık Dark Sonic'e hiçbir şey yapamazsın. Baksana gerçekten Dark Sonic değil miyim ya? Harbiden bakın, gözlerim beyaz, uçabiliyorum. Dark Sonic'in gücü. Şimdi siz, sen, sen, sen çok az canım var.
Öldüm. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse. Shadow mi bu ne? Bu arada Shadow is. Nasıl mu bu ne? Shadow'la birlikte Shadow ve Sonic Shadow olarak Nazo'yu durdurmuşlardı. Arkadaşlar onun anima ona göz gerçek olup da ona benzer bir animasyon yapmamı istiyorsanız, gerçek olup dizimize benzer bir bölüm yapmamızı istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Böyle bilmiyorum. Sonic Nazo şey falan olur. Sonic. Neyse konuşma. Hayır, hayır, hayır. Ya abi ya. Bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle buna gireceğim. Siz şu üsttekilere bakmayın. Ya burada karakterler var. Nazo falan var. Ben şunu seçeceğim. E tamam geçtim. Arkadaş. Benim rakibim neden Knuckles? Öldüm galiba. Yes, yes, yes hadi. Ben hiç anlamadım. Bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Yüklemenizi tercih ederim. Aç- oy- açıklamaya oyunun adını yazacağım. Dark Sonic'e asla bulaşamazsın. Öldük arkadaşlar. Bakın. Eggman bana bulaşma. İyi, kaçar kaçar. Senin işini şimdiden bitir, bitirmek çok eğlenceli.
Arkadaşlar. Şimdi onu öldü. Sen sen bize hiç yap bir şey yapmayı bile beceremezsin Eggman. Sonic'in böyle özellikleri olmaz normalde arkadaşlar. Bakın bu son tur. Bunu oynayıp bitireceğim. Aşağıdan hemen like atıp abone olabilirsiniz. Aa! Arka, abone, a, abone, arkadaşların asla takipçilerinde abone olmayacak. Abone olmayacak mı? Al sana abone. Kaçar! Abi uzay neden? Uzay neden? Uzay neden? Uzay neden abi? Abi uzay neden? Abi uzay neden? Evet şimdi animasyonumuz var arkadaşlar şu an. Yuh! Uzak durmam lazım. Ya kalkan kullansana. Arkadaşlar bunlar da pek bunda pek kazanamadık. Bak arkadaşlar yanlışlıkla girdim, bu son tur. Evet. Eggman yenilmen lazım senin. Ben Sonic formu.
Hadi ölecek. Hadi işi. Hadi kazanacağım kazanacağım. Hadi arkadaşlar kazanabilirim. Desteğiniz lazım sadece. Ahmet Hakan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Biz, bizden güçlüsü yok kardeşim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Böyle kaçak gerçek olup da kulüpte savaş böyle Sonic'le ilgili bir şey yapmamızı istiyorsanız aşağıdan hemen like atacaksınız. Ondan sonrasında abone olacaksınız. Arkadaşlar hoşçakalın. Bye.